Merhaba arkadaşlar. Şu ana kadarki videolarımızda hep Batı tıbbından ve modern tıptan bahsettik. Hastalıkları bu gözle inceleyip bu gözle tedavi yöntemlerinden konuştuk. Bu videoda birazcık yüzümüzü doğuya doğru çevirip Hindistan'dan başlamış olan yoga akımından bahsetmek istiyorum. Yoga, milattan öncesi dönemlerdeki yazılmış tabletlerde tariflenmiş olan zihinsel ve bedensel bir aktivitedir. Gelin şimdi beraber bu aktivitenin bizim ağrılarımıza nasıl bir faydası olabilir? Bizim günlük hayat kalitemizi nasıl arttırabilir? Spor performansımızı nasıl arttırabilir? Bunu bir konuşalım. Belirttiğim gibi yoga Hindistan'dan çıkmış bir öğretidir. İçerisinde hem zihinsel hem bedensel çeşitli faaliyetler bulunur. Bedensel faaliyet kısmına baktığımızda asanaları görürüz. Nedir asanalar? Pozlar ya da Türkçe duruşlar olarak diyebiliriz. Yogada yüzlerce hatta belki daha fazla poz bulunur. Bu pozların her biri vücudun farklı bölümündeki kasları çalıştırır ve bu bölgeye yönelik problemlerde, bu bölgeye yönelik yaşanan ağrılarda faydalı olabilir. Yoga aynı zamanda bir nefes tekniğidir. Zihinsel kısmı biraz da buraya devreye giriyor. Yapılan pozlarla beraber nefes alışveriş de senkronize edilir. Pozun içerisinde dururken birden fazla nefes alınıp verilebilir veya pozdan poza geçerken yine bu geçiş nefes alışla veya verişle senkronize edilir. Böylece akıldaki düşüncelerin yavaşlaması ve iç huzurun biraz daha artması da amaçlanır. Peki biz yogayı vücudumuzdaki ağrılarda nasıl kullanacağız? Örneğin bir bel ağrısını ele alalım. Bel ağrısı çok çeşitli sebeplerle ortaya çıkabilse de kanalımızı izleyen arkadaşlar bilirler. Hep söylediğimiz şey şudur. Bir bölgedeki ağrı çok büyük ölçüde o bölgedeki kasların etkin kullanılamaması sonucu zayıflaması ve esnekliklerini kaybetmelerinden kaynaklanır. Yine bel ağrısı örneğine döndüğümüzde bel ağrısı için yapılacak olan yoga pozları bu bölgedeki kasları kuvvetlendirecek ve bu bölgedeki kasların yine esnekliğini arttırarak hareket kabiliyetini arttıracak. Böylece altta yatan problemden nispeten bağımsız olarak bölgedeki kasların aynı fizik tedavide olduğu gibi güçlenmesi ve esnemesi sonucu bu bölgedeki ağrının azalmasıdır amaçlanan şey. Yoga nedir? Hiçbir fikriniz yoksa, şu an yogayı ilk defa benden duyuyorsanız benim size önerim çok basit pozlardan oluşan güneşi selamlama pozlarıyla başlamanızdır. Çünkü yogada çok fazla sayıda poz bulunur ve bunların çok büyük bir kısmı ileri seviye pozlardır ve yapılması gerçekten zordur. Hele ki kişinin yoga hakkında önceden hiçbir fikri yoksa ve ilk defa deniyorsa kendini sakatlaması kaçınılmazdır.
Dolayısıyla bu güneşi selamlama pozları hem başlangıç için iyi pozlardır, hem de bütün vücudu yaygın olarak çalıştırır. Çok bölgesel değildir. Genelde büyük kas gruplarını çalıştırır. Karın, sırt, bel, kalça gibi kasları çalıştırarak bu bölgelerden kaynaklanan ağrıların da çözümünde güzel bir alternatif olarak karşımıza çıkar. Ancak dikkat edilmesi gereken önemli bir nokta da şudur ki, eğer yoga hakkında hiçbir fikriniz yoksa kendi kendinize sadece video izleyerek yapmaya çalışırken kendinizi sakatlama ihtimaliniz vardır. Hele ki uzun yıllardır spor yapmamışsanız, hele ki hiç spor yapmamışsanız gerçekten kendinizi sakatlama ihtimaliniz fazladır. Dolayısıyla bu konuda yakınlarınızda bulunan bir yoga salonundan veya bir yoga eğitmeninden yardım alabilirsiniz. Böylece hem hareketlerin nasıl yapılacağı konusunda size yol gösterir, hem de belirttiğim beraberindeki nefes egzersizleriyle de yoganın zihinsel kısmını da sağlamanıza katkıda bulunmuş olur. Güneşi selamlama pozunun sabahtan yapılması vücudu güne hazırlar. Böylece vücudun büyük kas grupları şöyle bir tur bir ısınmış olur ve bu bölgelere gelen kan akımının artışı sayesinde kişi kendini daha zinde hisseder. Bunu özellikle fitness'la ilgilenenler için de söylüyorum. Sabah kalktığınızda güneşi selamlama pozunu veya Tibet'in beş hareketi, Tibet'in Sağlık Pınarı ismiyle de geçen bu hareket dizisini yaparak vücudunuzdaki büyük kas gruplarını çalıştırarak güne daha zinde bir başlangıç sağlayabilirsiniz. Ve yine göreceksiniz ki bu hareketlerin yarattığı esneklik sayesinde de spor salonundaki performansınızda da zamanla bir artış olacaktır. Çünkü genellikle benim gözlemim olarak söylüyorum ki fitness'la ya da spor salonuyla ilgilenen kişiler esneme hareketlerine çok fazla özen göstermiyorlar. Ve büyük kas gruplarını içeren hareketlerden de kaçınılıyor. Dolayısıyla bu belirttiğim hareketleri yaparak spor performansınızın da artmasını sağlayabilirsiniz. Antik bir tedavi yöntemi olan yogadan ve bunun ağrı tedavisinde nasıl kullanılabileceğinden bahsettik. Siz de sağlıklı kalmak ve hastalıklardan uzak durmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı lütfen ihmal etmeyin. Sağlıklı günler dilerim efendim.